Esnafa verilen kredi bu pandemi süreci
Adıyaman Esnaf ve Sanatkar Odaları Birliği Başkanı DURANAY, yaklaşık 1,5 yıldır devam eden pandemi sürecinde en fazla etkilenen esnaf ve sanatkarın ayakta kalabilmesi için destek çağrısında bulundu.
esnaf sanatkara verilen kredi tabii.
Başkan DURANAY, yaklaşık 1,5 yıldır süren bu pandemi sürecinde zaman zaman esnaf kefalet aracılığıyla esnaf ve sanatkara kredi verildiğini, bir nebze işlerinde nefes aldıklarını ancak kredilerini ödeme gününün geldiğine dikkat çekti.
Esnafa verilen kredi bu pandemi sürecinde yaklaşık bir yıldır, 1,5 yıldır bu süren pandemi sürecinde zaman zaman esnafa kredi verildi ama esnaf kefalet aracılığıyla esnaf sanatkara verilen kredi tabii o anda yapılan, alınan krediler belki bir nebze işlerini nefes aldılar ama o kredilerin günü gelmiş durumda. Bizim talebimiz bu 1,5 yıldır 1 Temmuz'la birlikte ülke genelinde kısıtlamaların kaldırılması ve yaz tatili sezonunun açılmasıyla beraber piyasanın normale dönmesi için esnaf ve sanatkarlarımız yeniden ayağa kalkması için faizsiz bir kredinin can suyu adı altında esnaf sanatkarlarımıza verilmesi gerekiyor. Çünkü o verilen kredilerin günü geldi, ödeme zorluğu çekiyor. Krediler de üst üste gelince tekrar kredi üstüne kredi çekmek hem krediye ulaşma şeyinde güçlük çekiliyor hem de kredilerin taksitleri üst üste gelince esnaf zor durumda. Biliyorsunuz 1,5 yıldır dediğimiz gibi esnaf en fazla esnaf sanatkar bu pandemide etkilenen kesim oldu. Dolayısıyla esnaf sanatkarın talebi faizsiz bir krediyle bu işini ayakta kalabilmesi için, faizsiz krediye ulaşabilmesi için devletin esnaf sanatkara faizsiz kredi çıkarması gerekiyor. Talep bu konuda, esnafın talebi bu konuda. Pandemiyle birlikte biliyorsunuz ticaretin şekli de değişti. Bu zincir marketlerin mahalle aralarına girmesiyle birlikte internet satışları patlama yaptı. Bu internet satışları da pandemi sürecinde millet evinde otururken bir alışkanlık haline geldi. İhtiyacı olan olmayan hep internet satışıyla alışveriş yaptı. Tabii ki bu esnaf sanatkarı çok mağdur etti. İşini gerçekten çok geriletti. Esnaf sanatkarımızın bu konuda çok sıkıntısı var. Ondan dolayı bu ticaret internet satışlarının gelişmesiyle, hayata geçmesiyle esnafın durumu pek de iç açıcı değil. Dediğim gibi esnaf yeni yeni iş yerlerini açtı. İnşallah bu süreçten sonra Esnafımız bir nebze bu yaptığı işlerle ayakta kalırsa bu şekilde hayatını idame eder ama gerçekten esnafın şu anda durumu pek de iç açıcı değil.